Mazhar abi, benim tam tahmin ettiğim gibi gidiyor sezon Gökhan açısından.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi? İnşallah bu sezon size rağmen her şeyin iyi ses olmadığını bu yarışmada göstereceğim size.
Buradan bak, sen buradan seyredeceksin finali, buradan. Sana koltuk yaptıracağım. Sana koltuk yap, beraber final seyredeceğiz.
Her şeyin iyi ses değildir. Tavır, arkadaşlarımın karakterleri oraya bir oturacak göreceksiniz. Öyle değil yani.
Sen de oradasın, ben de buradayım. Ben de diyorum ki finalde sen yoksun.
Tamam. Tamam. Hadi bakalım ne iddiasına varsın?
En fazla bir diyorum.
Ne iddiasına varsın?
En fazla bir, en fazla.
Tamam, ben de sana ne iddiasına varsın diyorum.
Neyi?
Ben finale kalacağım.
Neyini istiyorsan?
Aa. Tamam.
Hayır, hayır.
<laughs> Tamam.
Birden.
Arkadaşlar duydunuz. Bir dakika.
Ben ne diyorum? Ben hep şunu dedim. Birden fazla sokamazsın, o sesle kazanamazsın.
Ya birden fazla sokmak ne demek?
Tamam, o sesi sen kazanamazsın diyorum.
4 kişiyiz burada.
Nesine iddia giriyorsun?
Bir dakika, kazanmak ayrı bir şey.
Tamam.
Ay, o zaten bir yerden sonra halkın takdiri oluyor.
Tamam, finale de kalamayacaksın diyorum. Ona da varım.
Finale kalamayacaksın diyorsun.
Finale yarışmacı olmayacak diyorum.
Peki tamam. Ben yazdım buraya onu.
Tamam. Nesne varsın dedi. Nesne istersen dedim. Bak sesi kesildi.
Ay nesini istersen.
Tamam.
Nesini istersen burada herkesin ortasında söyle nesini. Ay o da söylenmez ki şimdi. <laughs> Ondan sonra <laughs> sen de içeride ayrıca
Ben bu şeyi sevmedim, bu iddialaşmayı.
Tamam, tamam. Evet.
ben söylediğim gibi yarışmacı arkadaşlarımın ruhunu, orada seçtiğim arkadaşlarımın ruhunu sahneye en güzel şekilde yansıtmalarına izin verin.
Ben seni üzmek istedim. Tamam, başarılar diliyorum. Sen benimle beraber seyredeceksin burada.
İnşallah yapacağız yani. Elimizden geleni yapacağız. Bak ya, bir buradan bir buradan ikisi birden yok etti beni ya.
Kim, ben mi?
Arkadaşım kaç? Yok şu Mazhar abi.
Mazhar abi sana da.
Bir Mazhar abi bir Acun sağdan soldan vurdular çocuğu, kaydırdılar gitti çocuk ya.